Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Şubat Pazar. ABD Gulfstream Park'ta 9 koşuluk bir program var. Birinci koşu 20.10'da birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden koşuyla başlıyor. 1500 metre çim pistte 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu 53 bin dolarlık bir maiden koşu, orta grup bir maiden koşu. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan 3 numaralı Geyser Road'la başlayacağız. 1670 metre çim pistten tapeta pistte alınan kariyerin ikinci startında boyun farkıyla ikinciliği var aynı jokeyle. İlk kez Lasix kullanacak. 4 numaralı Sassy But Precious Tyler Gaffalione ile start alıyor. O da bugün koşuyla eşdeğer bir koşuda 1700 metre çim pistteki son startında bir boy farkla ikinciliği var. Aynı koşuda üçüncü olan Our Flag Flying Marquez Casel'in antrenör ettiği bir Union Rocks yavrusu Luis Saez'le start alıyor. 1 numaralı Spoon Oats Hard Spoon yavrusu Javier Castellano ile start alıyor ve son olarak 6 numaralı Constitutionalist Paco Lopez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. İkinci koşu maiden satış koşusu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak. 3 numaralı Sponsor ve 7 numaralı Lavao Eküri gördüğünüz gibi. Koşu 20 bin dolarlık maiden satış koşusu, 28 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 3 numaralı Sponsor'la ekürü olan 7 numaralı Lavayo ile başlayacağız. Cajun Breeze yavrusu Michael Vasquez ile start alıyor. 1100 metre kum pistteki önceki startında bir ikinciliği var. 2 numaralı Tiz Business Emma Jane Wilson'la start alıyor. O da 1200 metre tapeta pistte önceki startında ikinciliği olan bir isim. 4 numaralı Theodoropoulos Sean Brick Mohan'la start alacak. Yarım boy farklı üçüncülüğü var son startında 1000 metre tapeta pistte. Son olarak Lionel Reyes'le start alacak olan 1 numaralı Wild Cat Star bu koşuda şans verdiğim son isim. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 2200 metre çim pisti bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu 35 bin dolarlık şart satış koşusu, 86 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Assemble'la başlayacağız. Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. 90 binlik şartlı koşuda son startında 2200 metre çim pistte bir üçüncülüğü var. Daha doğrusu üçüncü olmuş, ikinciliğe terfi ettirilmiş protesto sonucu. Ondan önce de yine üst grup bir şartlı koşuda 1900 metre çim pistte bir ikinciliği var. 105 binlik şartlı koşuda.
1 numaralı Bravo Kitten Tyler Gaffalione ile start alıyor. 2400 metre çim pistte son startında üçüncülüğü var. Ondan önce de 160 binlik bir şartlı koşuda 2100 metre çim pistte boyun farkıyla ikinciliği var. Saffie Joseph Jr.'ın antrenör ettiği 1 numaralı Bravo Kitten. Daha sonra 4 numaralı Blue Times var. Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Not This Time yavrusu. Son olarak bütçeniz müsaitse 3 numaralı She Fled the Scene Michael Vasquez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. O da 1700 metre çim pistteki son startında 20 binlik satış koşusunu 2,5 boy farkla 1.42.14 ile kazanan bir isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. Burada da 3 numaralı Hello Jack Irad Ortiz Jr. ile tek olarak önereceğim isim. Koşu 25 bin dolarlık satış koşusu, 37 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Hello Jack son startını 16 binlik bir maiden satış koşusunu 3 boy farkla kazanıyor 1400 metre kum pistte. Irad Ortiz Jr. ile bugün aynı performansı gösterirse bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Son 4 startında önceki koşularında 2'de ikincilikleri var. 1600 ve 1200 metre kum pistte bu koşuları. Beşinci koşu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir maiden koşu. Zor koşulardan bir tanesi. 84 bin dolarlık üst gruba yakın bir maiden koşu. 4 numaralı Golden Belief'le başlayacağız. Junior Alvarado ile start alacak olan 1600 metre çim pistteki son startında 84 binlik bir maiden koşuda yine bir boydan az bir farklı ikinciliği var. Golden Sands yavrusu 4 numaralı Golden Belief. 5 numaralı War Princess aynı koşuda 3. oluyor. 1600 metre çim pistte Golden Belief'in ikinci olduğu koşuda Luis Saez de start alacak. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir isim. 10 numaralı Cremante Edgar Zayas'la start alıyor. Bir önceki startında 90 binlik maiden koşuda 1700 metre çim pistteki ikinci oluyor. Fakat protesto sonucu dördüncülüğe indiriliyor. İkinciliği baş farkıyla. 11 numaralı Vardea ilk kez start alacak olan diğer bir Todd Pletcher'ın antrenör ettiği isim Vardea. Tapit yavrusu Irad Ortiz Jr.'la start alıyor. 7 numaralı Kinchin Tyler Gaffalione ile Chad Brown'un antrenör ettiği bir isim. 1600 metre çim pistte üçüncülüğü var favori olduğu son startında. Son olarak 6 numaralı Mesaoira Joel Rosario ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Kariyerinin 5 startında 4 kez tabelada yer bulmuş bir isim.
6. koşu opsiyonel satış koşusu, 4 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir koşu. Koşuya gidelim. 1 numaralı Bourbon Ready ile başlayacağız. 25 binlik şartlı satış koşusu, 86 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Bourbon Ready, More Than Ready yavrusu Todd Pletcher'ın antrenör ettiği Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Son 3 startında favori çıkmış. Favori olduğu son startında da 40 binlik maiden satış koşusunu 1200 kumda 1.11.51 ile 10 boydan fazla bir farkla kazanmış. 6 numaralı Gangly Luis Saez ile start alıyor. O da son startında 1.20 binlik şart satış koşusunu 1300 metre kum pistte 1.17.32 ile 2.5 boy farkla kazanmış bir isim. 5 numaralı Starship Renegade Michael Vasquez ile start alıyor. Kariyerindeki 4 startında 18 Kasım'da geçen sene 1200 metre kum pistteki maiden satış koşusunu kazanıyor. 1.11.56. Son startında da yine 1200 metre kum pistteki koşuyu 1.10.73 ile kazanıyor. 5 numaralı Starship Renegade. 3 numaralı Kafre Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Favori olduğu son startını 1200 metrede 1.12.45 ile 50 binlik şartlı koşuyu kazanıyor. Eğer bütçeniz müsaitse 7 numaralı King Cap Paco Lopez'le bu koşuda yer verebilirsiniz diye düşündüğüm diğer bir isim. 7. koşu bir maiden koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak. Bu da biraz zor bir koşu. 84 bin dolarlık üst gruba yakın bir maiden koşu. 10 numaralı Lady Irwin'le başlayacağız. Kariyerinin tek startında bu sene 15 Ocak'ta 84 binlik. Bugün koşuda aynı koşuda üçüncülüğü var. 1200 metre kum pistte. 4 numaralı Legendary Justify yavrusu Todd Pletcher'ın antrenör ettiği Irad Ortiz Jr.'la start alacak kariyerinin ilk startını. 5 numaralı AP Lady Luis Saez'le start alıyor. 1300 metre kum pistte 120 binlik üst grup bir maiden koşuda yarım boy farklı ikinciliği var. Favori olduğu son startında Lasix'le L1 de değil Lasix kullanıyor ilk kez. 3 numaralı Hollywoodland Quality Road yavrusu Tyler Gaffalione ile start alıyor. 500 bin dolara satın alınan bir isim. 7 numaralı Rotown Jose Ortiz ile start alıyor. Motown yavrusu. Ve son olarak 8 numaralı Town A Breeze Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim son isim.
8. koşuya geldik. Opsiyonel satış koşusu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte start alacak. 25 bin dolarlık bir şart satış koşusu, 86 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 11 numaralı Saratoga Flash ile başlayacağız. Favori olduğu son startında 50 binlik şartlı satış koşusunu yaklaşık 4 boy farkla 1700 metre çim pistte 1.42.20 ile kazanmış bir isim. 7 numaralı Penner Ash Luis Saez ile start alıyor. Son startında üst grup bir şartlı koşuda boyun farkıyla üçüncülüğü var 1600 metre çim pistte. 4 numaralı CH of Boston Junior Alvarado ile start alıyor. Son startında favori olduğu son startında 1600 metre çim pistte üst gruba yakın bir maiden koşuyu 1.34.90 ile 3 boydan fazla bir farkla kazanıyor. Bir Warfront yavrusu 4 numaralı CH of Boston. Son olarak 12 numaralı Call Card Edgar Zayas'la bu koşuda şans verdiğim son isim, o da 1700 metre çim pistte son startında 25 binlik şart satış koşusunu 1.44.10'la boyun farkıyla da olsa kazanmayı başarmış bir isim. Geldik son ayağa. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu, 1600 metre kum pistte bir koşu. 84 bin dolarlık bir maiden koşu. Burada Todd Pletcher'ın antren ettiği 5 numaralı Seduction Bernardini yavrusu 1300 metrede kariyerinin ilk startında ikinciliği var. Luis Saez de start alıyor. Diğer bir Todd Pletcher'ın antren ettiği de Shade 9 numaralı. O da Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Bu ikisi arasında geçer gibi gözüküyor yarış. Eğer bütçeniz müsaitse 1 numaralı Get Your Kicks Paco Lopez'le Quality Road yavrusu 300 bin dolara satın alınan bir isim. Bunu da ekleyebilirsiniz kuponlarınıza. Amerika, Avustralya ve Şili yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Ile birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce Gulfstream Park'ın analistlerinden Ron Nicoletti'nin seçimleri ekranda gördüğünüz gibi.
Race 1, birinci altılı ganyan ilk ayağı seçimler 3-4-5, Race 2, 7-2-4, Race 3, 7-1-3, Race 4, ikinci altılı ganyan ilk ayağı Hello Jack'le başlıyor 3-2-1, Race 5, 5-6-7, Race 6, 1-6-5, Race 7, 10-1-3, Race 8, 4-7-11 ve Race 9 Seduction'la başlıyor 10 ve 1, 5, 11, ikinci altılı ganyanın son ayağı bu 9. koşu. Bizim tahminlerimizde ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk ayak 3 numaralı Geyser Road, 4 numaralı Sassy But Precious, 5 numaralı Our Flag Flying, 1 numaralı Spoon Oats ve 6 numaralı Constitutionalist. İkinci koşu 7 numaralı Laveo, 3 numaralı Sponsor'la Eküri, 2 numaralı Tiz Business, 4 numaralı Theodoropoulos ve 1 numaralı Wildcat Star. Üçüncü koşu 7 numaralı Ensemble, 1 numaralı Bravo Kitten ve 4 numaralı Blue Times yeterli gibi. Bütçeniz müsaitse 3 numaralı She Fled the Scene'i de <clears throat> ekleyebilirsiniz. Dördüncü koşu altılı ganyan ilk ayağı Hello Jack'i tek olarak önerdim. Beşinci koşu 4 numaralı Golden Belief, 5 numaralı War Princess, 10 numaralı Cremante, 11 numaralı Vardeya, 7 numaralı Kinchin ve 6 numaralı Mesauria. Altıncı koşu 1 numaralı Bourbon Ready, 6 numaralı Gangly, 5 numaralı Starship Renegade, 3 numaralı Kafre, bütçeniz müsaitse 7 numaralı King Cab. 7. koşu 10 numaralı Lady Irwin'le başladık. 4 numaralı Legendary, 5 numaralı AP Lady, 3 numaralı Hollywood Land, 7 numaralı Rotown ve 8 numaralı Downs as a Breeze. 8. koşuda da 11 numaralı Saratoga Flash, 7 numaralı Penner Ash, 4 numaralı Siege of Boston ve 12 numaralı Cal Court önerdiğim isimler arasında. Son koşuda da Todd Pletcher'ın antren ettiği isimlerden 5 numaralı Seduction ve 9 numaralı Shade yeterli gibi gözüküyor. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Get Your Kicks'i de öneriyorum ayrıca. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Şuradaki butona tıklayarak abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.